Yeni bir günden merhabalar. Ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere birlikte yılbaşı çikolatası yapıyoruz. Milka çikolatalı, fındıklı, bir de şöyle beyaz bir çikolata aldım. Bunları karıştıracağız. Şekerlerim var, renkli drajeler, çikolatalar ve petibör aldım. Şimdi önce çikolataları eriterek başlayacağım. Önceden ısıttığım fırında yaklaşık 1-2 dakika tutacağım. Çok fazla fırında bekletmemek gerekiyormuş, yoksa çikolatalar yanabilirmiş. İzlediğim videolarda bu şekilde söylüyorlardı. Şimdi deneyelim. Şöyle 3 farklı çikolata aldım. Milka'nın fındıklısını, Carmen'in beyaz çikolatasını ve Milka'nın yine çikolata rüyasını. Şurada renkli drajelerim var. Bunları da süslemede kullanacağım. Burada da renkli şekilli drajeler var, çikolatalı. Burada da pembe var. Bir de petibör aldım bu şekilde. Bunu videolarda çok kullanıyorlardı. Şöyle bir tane tepsiye yağlı kağıt kestim. Tepsiye uygun şekilde. Şöyle bir de çatal aldım. Bununla ucuyla çikolatayı erittikten sonra zikzak şekiller çizeceğim. Süsleyeceğim. Şöyle. İlk olarak çikolataları tepsiye dizerek başlayacağız. Şöyle açalım. Kırılmamasına dikkat edelim de. Şöyle ilk olarak fındıklıyı tepsime alıyorum. Ortasına beyazı koyacağım.
Şimdi açıyorum.
Şöyle ortaya koyuyorum. Şimdi bir de bunu açacağım. Üçünü yan yana dizdim. Hemen sizlere de göstereyim. Şimdi açmış olduğum çikolataları bu şekilde dizdim. En başa Milka'nın fındıklısını, ortaya sütlü çikolatayı ve sona da çikolata rüyasını koydum. Fırını önceden ben ısıttım. Yaklaşık 1-2 dakika çikolataları fırının içinde bekleteceğim. Fırının açık olmaması gerekiyormuş bu çikolatayı yapmak için. Çünkü çikolatalar çok fazla ısındığında hem kuruyor hem de bazı videoları izlediğimde yanabiliyormuş. Bu sebeple çok dikkatli bir şekilde ilerlemek gerekiyor. Şimdi hazırladığım, önceden ısıttığım fırında bunları yaklaşık 1-2 dakika eritmeye gidiyorum. Fırınımı önceden ısıttım. Yaklaşık dediğim gibi bu ısıyla 1-2 dakika bekletmek yeterli oluyormuş. Şimdi atıyorum. Şimdi 2 dakika beklettikten sonra fırından çıkardım. Çikolatalarım güzelce eridi. Hemen bunlara şekil vermeye geçelim.
Onlardan rastgele üstüne atıyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle renkli drajelerden Evet, petibör, renkli drajeler ve bonibonla süslediğim yılbaşı çikolatasının bitmiş hali bu şekilde. Şimdi bunu buzdolabına yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar bekleteceğim. Son halinde görüşürüz. Süslemelerimin bitmiş hali bu şekilde. Şimdi bunu donması için buzdolabında yaklaşık yarım saat 40 dakika bekleteceğim. Evet, çikolatayı buzdolabından aldım. Yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar beklettikten sonra zaten donmuş hali bu şekilde. Yakından göstereyim. Çok güzel gözüküyor. Şöyle ben yağlı kağıttan ayırdım. Son hali bu şekilde. Çok güzel gözüküyor. Çok lezzetli.
Rengarenk. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle kıralım. Bunları böyle minik minik poşetleyip güzelce böyle kurdele bağlayıp etrafına sevdiklerinize yılbaşını hediye edebilirsiniz bu arada. Yani küçük ve hediyelik bir fikir olarak bence çok güzel. Şöyle tadına bakıyorum hemen.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel olmuş. Şu bisküvi tarafından merak ediyorum. Bisküvi aşırı yakışmış bu arada. Harika. Bıraksanız beni hepsini yerim. Çok güzel. Petibörler aşırı yakışmış. Bayıldım. Keşke daha çok petibör koysaydım. Harika. Şöyle şunları da.
Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.